Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Anneanne.
Oyun mu oynayacaksın?
Hı hı.
Bakayım. Oo, ördekler var suyun içinde.
Oo, tutayım onu.
Tutalım mı onları?
Tut. Anne bu havuz. Anne bu.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün hava çok sıcak, havuzu doldurduk. İçine de ördekler kaçmış değil mi?
Ördek sen geri döndün mü?
Ha, ördekler, bir tane anne ördek var. Yanında da yavru ördekler var.
Yavrum ne?
Bir tane de böyle oltamız var. Bak bunu nasıl tutacağız?
Bebek ne yapıyorsun?
İşte böyle.
Benim bebeğim.
Bak. Tuttum.
Bu kim?
Bu anne ördek. Bu anne ördek. Bunları böyle tutmamız gerekiyor oltayla.
Anne doldurayım mı?
Vallahi oltayla ördek tutulur mu hiç bilmiyorum ama bu oyuncak böyleydi. Güzel de bir oyuncak. Arkadaşlar biz anneannemize geldik. Anneannemizin bahçesindeyiz. Hava da çok sıcak burada.
Anne bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Ben bu altın doldurayım, sonra da tutayım.
Hadi bakalım tut ördekleri.
Öyleyse anne bu altımı buraya koyayım.
Ördeklerin bazıları ters dönmüş. Düzeltelim onları şöyle. Hava da çok sıcak olduğu için böyle sulu bir oyun yapalım dedik. Dediğimiz gibi ördeklerimiz var.
Çiçek koyun. Koy koy. Şunu atacağım.
Aa, beni ıslatma, beni ıslatma. Ördekleri tutalım biz oltayla. Bak ben sana göstereyim mi? Bak. Bak şimdi dur. Böyle geliyoruz. Böyle tutup kaldırıyoruz. Gördün mü? Hop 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 hop. <laughs> Sen elinle mi tutmak istiyorsun? Gerçi ördek oltayla tutulmaz ki zaten. Bu oyuncak değişik ama eğlenceliymiş.
Wow. Anne kafama deteyim.
Hadi kovanı getirsen. Yine bir süredir video atamadık. Yazın biz böyle Yusuf'la çok gezentiyiz arkadaşlar. Ara ara video atıyoruz.
Çiçekliği dökeyim mi?
Ama kısa süre içinde bu videolarımızı sıklaştıracağız. Sizleri çok özlüyoruz.
Tam çiçekliğe bak.
Evet. Anneannenin de ne güzel çiçekleri varmış bahçesinde değil mi?
Yusuf da çok özlüyor sizleri. Video çekelim mi diyor sürekli. Video çekip paylaşmak istiyor arkadaşlarıyla. Aa, oltam kovaya kaçtı. Şu ördekleri düzeltelim ya. Yamulmuşlar. Şöyle.
Anne bu yatıyor.
Öyle mi?
Anneye bu ne?
O da yavru ördek. 3 tane yavrusu var anne ördeğin.
Anne ördek geldi.
Anne ördeğin 3 tane yavrusu var.
Anne bu ya. Bunda bu ya.
Hop, suya gitsinler hadi.
Çiçekleri dökeyim de.
Çiçekleri sulamıştık ama.
Ben söylemeyeyim.
Ha. Yusuf burada her gün çiçek suluyor arkadaşlar.
Anne.
Çiçekleri sulamayı çok seviyor. Ben şu ördekleri tutmak istiyorum bir ya oltayla. Hepsine. Senin kovana koyalım ondan sonra, olur mu?
Olur.
Şöyle. Ama ters dönmüşler. Nasıl tutacağız bilmiyorum. Dur onları ben önce bir düzelteyim. Kova nerede? Getir kovaya koyalım bunları. Getir. Ha, oltam ipi dolanmış.
Tutayım.
Dur dur. Ben tutayım.
Anne.
Şimdi ben ördekleri tutacağım. Kovanın içine atacağız, tamam mı? Getir. Getir kovayı. Hop. Al. Al ördeği. Bir tanesi daha gelecek. Al. Bunu da alalım. Aa, bu kenara gelmiş. Anne ördekle yavru ördek. Hop. Bir de bu. Hepsini tuttuk. Yüzmüyor musun?
Gidiyor. Amcacığım, amcacığım.
Ördekler gibi yüzüyor musun sen de? He? Oh, serinledin mi?
Anne beni görüyor anne.
Ay. Ben de geleyim yanına.
Tamam.
Ördekler yine ters dönmüşler.
Sen de gelsene. Yaptılar.
Attılar. Ördekleri tuttuk değil mi? Bunlar alemci ördekler ya. Baksana çok güzel eğlenmeyi biliyorlar. Ters dönüyorlar, ters yüzüyorlar. Keyifli ördekler bunlar.
2.
Eğlenmeyi biliyorlar. Aynı sen gibi. Değil mi? Oyuncular bunlar da.
Bom
Su soğuk mu? Girmiyorsun.
Seni tutayım mı?
Ben balık mıyım? Beni tutamazsın ki.
Ben tutayım.
Beni anca ağla yakalayabilirsin. Böyle büyük balık ağları var ya. Onunla. Ben böyle oltaya gelmem. Bir de suda olmam lazım tabii.
Ben mama yapıyorum.
Yusuf eğlenmeye devam ediyor.
Hayır, ben bir daha çekeceğim.
Devam mı etmek istiyorsun? Arkadaşlar çok mu özledin?
Ödemedim.
Özledin mi? Özlemiş. Yusuf bize şaka yaptı. Bu aralar şaka yapmayı öğrendi Yusuf. 3 yaşımıza doğru artık böyle espri yapmaya, şaka yapmaya da başladık değil mi? Islatayım mı seni?
Islak da. Hı?
Suya girmiyor musun?
Geliyor.
Bak gir suya, alışırsın. <laughs>
Anne ben terlik giydim.
Camburt. <gasps> Oh, hava gerçekten çok sıcak. Yani 40 dereceye yakın mı bilmiyorum ama çok sıcak.
Anne ben çiçek yapıyorum. Bu yapıyorum.
Sen oynamaya devam mı?
Devam yapmayacağım. Aa dedi.
Islandın. Islandın. Tamamen girdin artık suyun içine. Tam bir ördek oldun.
Ben evde gidiyorum. Ayağımı yıkıyorum.
Öyle mi?
Balık balık bu seni de yıkayım mı anne yahu?
O anne. Anne ördek.
Anne yıkayayım da.
Ha?
Anne, ben temizini çığırdı sende. Vi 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 vi. Ameliyat geldi.
Neden? Ters döndüler diye mi? <laughs> Düzeltelim o zaman. Şöyle. Ha.
Bir de yok. Ay! Ah!
Hop. Girdik suya.
Bu kim yaptı onu?
Hayır, kafamızı sokmayalım.
Bu mu yaptı?
O yavru ördek. Irmağı da çağıralım mı?
Onu tut. Hı.
Yusuf'un kuzeni. O daha küçük.
O benim bebeğim. O tam yerde.
Olta kaybolmuş. Bul bakalım neredeymiş.
Ha buradan mı?
Sen tutmadın ama hiç oltayla ördek. Bir de sen tut bakalım. Ben tuttum. Bak bunu tut mesela. Tut.
Tamam.
Hadi tut bakalım.
Tut bunu tut.
Anne ben.
Böyle oltayla tutmayı bilmiyor musun? Bak gösterdim böyle.
Aa, öyle yavru ekmek. Tadın dedi.
Hadi arkadaşlarımıza bay bay diyelim. Bay bay.
Anne baba.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da bu eğlenceli videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Anne ördek. Dedik.